Güneşli bir Datça sabahında oturmuşsun kumsala. Bir yanın bahar, bir yanın özlem. Yaş kemale ermiş, yüzün kırışmış. Düşündükçe geçmişi ne fırtınalar koparmışsın kalbinde. Kimi hüsran, kimi kalbinde dinmeyen bir sızı. Biri geliyor aklına, hiç unutamadın. Gözlerinin içine bakmaya bile kıyamadın. Yine, yine yüzünde oluşan tatlı bir tebessüm. Derin bir ah çekiyorsun geçmişe özlemle. Özlem derken kaybettiğin ya baban ya annen geliyor aklına. O bambaşka bir acı. Çocuk gibi ürperir için. Başını avuçlarının içine alır, yokluğunu yad edersin. Sessizce ağlarsın. Zamandır her şeyin ilacı. Kimi özleme, kimi kötü yaşadıklarına. Saatler geçmiştir sahilde. Ufak bir meltemle irkilirsin. Bakarsın gökyüzüne. Derin bir nefes çekersin içine. Oh dersin. Çünkü Datça'dasın. Yeni bir umutla hayata sımsıkı sarılırcasına. Hayata sımsıkı sarılırcasına.